Merhaba arkadaşlar. Sınıftan Hayata projemizde bu hafta sporlarda kullanılan topları öğreniyoruz.
Basketbol 5'e 5 oynanır. Yaş gruplarına göre 5, 6 ve 7 numaralı toplarla oynanır. 650 gramdır.
Voleybol 6'ya 6 oynanan bir oyundur. Çevresi 65-67 santim olan 206 gram topla oynanır. Badminton tek ve çift sporcuyla oynanır. 4 ile 5 gram arasında topla oynanır.
Tenis tek veya çift sporcuyla oynanır. Tenis topu 6 santim çapında ve 56 gram ağırlığındadır.
Amerikan futbolu her bir 11 oyuncudan oluşan iki takım arasında oynanır. 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı toplarla oynanır.
Futbol, her biri 11 oyuncudan oluşan iki takım ile oynanır. Küre şeklinde topun çevresi 68 santim 400 gramdır.